Merhaba arkadaşlar. Poşet kapatıcı makinemiz geldi. Nasıl kullanacağını size göstereceğim. Bu şekilde kapağı açıyoruz. Şurada kapağı var. Çıkarıp içine pilini artı eksiye dikkat ederek, biri pozitif biri negatif. Bakın bu şekilde dikkat ederek yerlerine taktım. Bunu yerine takıyorum. Bastırarak 1-2 dakika bekliyorum. Pillerinizin yeni olmasına dikkat edin. Eski pille çalışmaz. Bu şekilde basık tutuyorum. Hemen koku gelecek. Zaten hemen duman çıkıyor. Bakın duman çıkmaya başladı. Bu ısınmış demektir. Şimdi hafif erimiş şekerli poşetimi kapatıyorum. Hava almasın, erimesin diye. Gayet güzel eritiyor. Poşetin ağzını kapatıyor. Bakın. Çok da güzel kapattı. Naneyi de kapatalım. Daha fazla tutarsam kesiyor. Yani daha fazla erittiğiniz anda kesebilirsiniz. Kesmeden hızlı bir şekilde yapınca ağzını kapatıyor. Bakın neredeyse koparacak. Hatta şöyle koparabiliriz. Bakın. Harika bir şekilde ağzı kapandı. Sumak yarım kalmıştı. Sumağımızı da kapatalım. Aşırı bastırmaya gerek yok. Bakın neredeyse lazerli kesim gibi yaptı. Bakın. Çok güzel bir şey, sıkı bir şekilde, hava almayacak şekilde kapanmış oldu. Bu şekilde kullanımı. Yani bastırdığınız anda ısınıyor arkadaşlar. Bastırmadan ısınmaz. Bu şekilde.